Ey Herkes günleri diye attık. Ey Herkes dönemi artık aslında çoktan başlamıştı da iyice doruğa ulaşmış şekilde önümüzde. Çünkü işçi, işveren, patron, efendim zengin, fakir, öğrenci, akademisyen, orta sınıf, alt sınıf, üst sınıf, alt orta sınıf, üst orta sınıf, alt bilmem ne sınıf, hiç kimseyi tanımıyor. Vurdu mu oturtuyor deyim yerindeyse. Şimdi geçen hafta hatırlayacaksınız TÜSİAD'ın genel kurulu yapıldı ve orada hem TÜSİAD'ın genel başkanı Sayın Orhan Turan hem de Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Aras birer konuşma yaptılar. Aslında zaman zaman böyle sisteme dair eleştirilerini içeren konuşmalar yapıyorlardı ama bu dönemde bu konuşmaların biraz daha belki cesur bir tonda yapılmış olması ve hukuk sistemine, adliye sistemine, genel anlamda özgürlüklere, fikir ve ifade özgürlüğüne yönelik saldırıları da eleştiren, biraz daha cesur bir tonda eleştiren konuşma bitip de konuşmacılar yani Ömer Bey ve Orhan Bey kürsüden indiğinde herkes o gök gürültüsü ne zaman gelecek diye bekliyordu. Yani gök gürültüsü nereden gelir? Ey diye başlayan ifadelerle önüne gelene sopa sallayan reisten gelecekti. Ama hani ne zaman gelecekti? O sıralarda yurt dışındaydı Cumhurbaşkanı ve işte hafta sonunda yurt dışına gitti. İşte ondan sonra geldiğinde acaba ne zaman tepki gösterecek dendi. Nitekim o tepkinin zamanlaması az çok belliydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde haftalık olağan o grup toplantısında AKP Genel Başkanı sıfatıyla yapacağı konuşmada Recep Tayyip Erdoğan'ın bir tepki vereceği belliydi. Ve o tepki dün geldi. Hem de ne geldi? Yani hani şimşek önceden çaktı ama gök gürültüsü gümbür gümbür geldi. Ve sonunda o şutu ağlarda gördü TÜSİAD. Ey TÜSİAD! Haddini bileceksin! Çıkışı sonunda geldi. Bekliyorduk zaten bunu. Çünkü bugüne kadar ey Macron, ey bilmem kim, ey Netanyahu, ey Özgür Efendi, ey Kemal Efendi, Bay Kemal filan sürekli önüne gelene ey diyen Cumhurbaşkanı bu sefer de ey TÜSİAD haddini bileceksin diye çıkışını yapıverdi. Cumhurbaşkanı oldukça uzun bir yer ayırdı dünkü konuşmasında TÜSİAD'ın yöneticilerinin ağzından çıkan laflara. Fakat daha öncesinde, böyle birkaç dakika öncesinde o grup toplantısını izlemeye gelen insanlar arasında <clears throat> bulunan bakanlardan çok önemli birine mikrofonlar uzatıldı medya mensupları tarafından. Yılmaz Tunç'tan bahsediyorum, Adalet Bakanı'ndan. Ve Adalet Bakanı Türkiye'de olup bitenlerle ya da yasal süreçlerle, yargı süreçleriyle, soruşturma süreçleriyle ilgili en son konuşması gereken bir bakanken Her hafta maşallah uzatılan mikrofonlara bütün soruşturmalar, bütün davalar, bütün olup bitenlerle ilgili görüş bildirme adeti olan bir Sayın Bakan. Ve diyor ki o grup toplantısı öncesinde, yani Recep Bey'in ey TÜSİAD haddini bileceksin çıkışından hemen önce, ayrıcalıklı kesimlerin yön verdiği Türkiye'nin artık geride kaldığını anlamayanlar şunu bilmelidir ki hiç kimse veya hiçbir kuruluş kendisini milletin iradesinin, hukukun üstünde göremez. Yani diyor ki sopa geliyor ey TÜSİAD diyor, bak biraz sonra izle diyor, reisim sizi ne yapacak diyor. Sonra devam ediyor. Sivil toplum kuruluşlarının görüş açıklaması elbette demokratik bir hak olmakla birlikte yani hani böyle ancaklı cümlelerden biri, yargıyı ve siyaseti yönlendirme çabaları demokrasinin ruhuna ve hukukun üstünlüğü ilkesine aykırıdır. Demokrasi sadece belli çevrelerin değil, topyekün milletin ve devletin ortak emanetidir. Türkiye artık eski Türkiye değildi. Eski Türkiye'de konuşuyordunuz, bir şeyleri belki yaptırabiliyordunuz ama yeni Türkiye'de konuşmak yasak diyor. Kim diyor? Adalet Bakanı diyor. Sıfatında adalet sözcüğü bulunan bir bakan diyor. Neyse, Yılmaz Tunç bunları söyledi. Hemen arkasından da Sayın Erdoğan çıktı ve kürsüde esti, gürledi. Ey TÜSİAD konuşmasından bazı satır başları. Diyor ki 3600'den 15.000 doların üzerine çıkan bir süreç var. Yani diyor ki milli geliri biz 15.000 doların üzerine çıkardık. Bu AK Parti iktidarının döneminde oldu. Siz ya hesap bilmiyorsunuz dedi. Hemen arkasından ben şey bekledim. Ya da sopa yememişsiniz filan diyecek bekledim. Ama yok, sopa kelimesini kullanmadı. Dedi ki siz ya hesap bilmiyorsunuz ya da hesabınız bozuk diye hemen orada <laughs> yuvarladı lafı. Yani söyler de söyler ha. Siz ya hesap bilmiyorsunuz ya da sopa yememişsiniz filan diyebilirdi yani. Onu da diyebilirdi. Neyse demedi, oradan yırttılar. İhracatımız 36 milyar dolardan bilmem kaça 262 milyara çıktı filan. Yani burada biraz da şey iması var. Biz Türkiye'de ekonomik büyüklükleri daha şey yaptık, genişlettik, daha da büyüttük ekonomik verileri. Bundan da maşallah en büyük payı siz aldınız. Milleti ezme, sömürme, iliğini, kemiğini sömürme pahasına hala daha kalkmışsınız. Bir de böyle hak, hukuk, fikir, ifade bilmem ne özgürlükler muhabbeti yapıyorsunuz. Hiç mi utanmıyorsun ey TÜSİAD demeye getirdi. Biraz da haklı yani. Hem malı götürürken iyi, ondan sonra da hak, hukuk, özgürlük. Neyse, Türkiye'nin bölgesinde siyasi, askeri, sosyal gücünü genişlettik, tahkim ettik diyor. Fakat biz gece gündüz çalışırken diyor bu Türkiye yüzyılı için TÜSİAD'ın eski zihniyetinin yeniden tedavüle sokulmaya çalışıldığını farkındayız. Hep söylediğimiz ve gereğini yaptığınız gibi başaramayacaksınız. Şimdi TÜSİAD'ın eski zihniyetinden de kastının ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Geçmişte de TÜSİAD biliyorsunuz Ecevit hükümetine karşı Hatırlayanlar hatırlarlar. Efendim o tam sayfa ilanları yayınladı da hükümeti düşürdü filan. Biz onlar gibi değiliz. Bizi düşüremezsiniz öyle şeyler, ilanlarla filan. Biz çünkü artık sisteme hakimiz diyor. Biz rejimi tahkim ettik. Öyle bizi şey yaparak, genel kurullarda nutuklar atarak, öyle dokunaklı özgürlük, hukuk, adalet filan diyerek düşürmeniz mümkün değil diyor. Türkiye'nin terör örgütleriyle iltisaklı veya yolsuzluk batağına saplanmış, kendi ayıbını örtmek için sağa sola taşan muhterislere teslim olmasını istiyorsanız bilin ki öyle bir şey asla gerçekleşmeyecek demiş. Ondan sonra TÜSİAD doğal afetler üzerinden hükümete bühtan etti geçmişte diyor. Yurt dışındaki afetlerde bırakın zararın bütün boyutlarını, can kayıplarını bile tam olarak açıklanmadığını bildikleri halde ileri geri konuşuyorlar. Peki afetlerde siz ne yaptınız diyor. Yani depremde yurt dışından o kadar yardım geldi, elin oğlu yardım etti, siz neler yaptınız demeye getiriyor. Yani depremlerden de TÜSİAD'ı sorumlu tutuyor, deprem hasarından. TÜSİAD'ın bu ülkede 50 yıldan fazla zamandır sebep olduğu siyasi, sosyal ve ekonomik maliyetlerin hesabını vermesi gerektiğini vurgulayarak konuşmasına şöyle devam etti. 50 yıllık bir fatura kesiyor TÜSİAD'a. Türkiye'nin son 22 yılda yaşadığı badireler karşısında dut yemiş bülbüle dönen TÜSİAD'ın şimdi birdenbire yarısı yalan yarısı yanlış örneklerden oluşan hezeyanlarının gerisindeki saiki elbette tahmin ediyoruz. 10 yıllardır gönüllerinin rahat ettiği suskunluklar karşısında verdikleri örnekler devede kulak kalır demiş ve sonunda şöyle bağlıyor. Yeni Türkiye'de haddinizi bileceksiniz. Haddinizi bileceksiniz. Eski Türkiye'yi özlüyor olabilirsiniz ama Türkiye'de, yeni Türkiye'de haddinizi bileceksiniz. İş adamı derneğiyseniz iş adamı derneği gibi davranmayı öğreneceksiniz. Milleti kışkırtmayacak, devletin kurumlarını provoke etmeyecek, yargıyı baskı altına almaya kalkışmayacaksınız. Siyaset yapmaya çok hevesliyseniz ya parti kurarsınız ya da ağzınızdan çıkacak iki çift söze bakan muhalefet partilerinden birini seçersiniz demiş. Yani işinizi yapın, paranızı kazanın, rantı götürün, deveyi hamuduyla yutun ama sesinizi çıkarmayın demeye getiriyor. Memleketin meseleleriyle ilgili laf söylemek siyasetçilere düşer diyor. Öyle sivil toplum örgütü, işveren derneği, sendikacı, akademisyen, öğrenci bilmem ne, bunlar susacak diyor. Hepiniz susacaksınız. Siz kazanacağınız paraya bakın kardeşim demeye getiriyor. Bir de tabii orada yargıyı baskı altına kalkışmayacaksınız diyor. Diyor da yargıyı asıl baskı altına kalan kendisi tabii ki. Önce Adalet Bakanı konuşuyor, sonra AKP Genel Başkanı ya da Cumhurbaşkanı olarak kendisi konuşuyor ve adeta İstanbul'a, Çağlayan Adliyesi'ne şu mesajı gönderiyor. Muhafızlar alın şunları demeye getiriyor ve muhafızlar hemen harekete geçiyor ve dün akşam saatlerinde televizyon ekranlarına, ajanslara ve işte sosyal medyaya flash flash flash.
Ömer Aras ve Orhan Turan gözaltına alındılar haberi düşüyor. Hem de nasıl gözaltına alınmak? Çünkü evlerine gidiyorlar, polis marifetiyle alıyorlar. Yani öyle bir hani davet mavet yok çünkü usul böyle. Eğer bir kaçma şüphesi ya da ne bileyim bir cinayetti, bilmem kaçakçılıktı, tacizdi, tecavüzdü, böyle bir anında üzerine çökme gerektirecek suçlar yoksa insanlara bir celp gönderilir. Bu birkaç gün ya da birkaç saatlik süre olur. Telefon mu edersiniz, kapıya polis gönderip davet mi edersiniz savcılığa, onlar da gelirler. Nereye kaçacak bunlar? Koskoca bilmem ne holdinglerinin ya da bankalarının yöneticileri filan, iş insanı bunlar. Aman şimdi beni almasınlar, ilk uçağıma bineyim kaçayım diyecek filan insanlar da değil. Zaten ortada öyle bir hani kriminal bir faaliyet de yok. Niye kaçsınlar? Fakat hayır, ibret olsun diye şu görüntü yaratılmış. Şimdi anladığım kadarıyla ilk önce aldıklarında işte araca maraca götürürken galiba Ömer Bey böyle eli cebinde çok rahat bir görüntü veriyor filan. Adliye koridorlarında özellikle iki koluna iki polis girmek suretiyle hem Orhan Bey'i hem de Ömer Bey'i böylesine hani bir suç işlemişler de yakalanmışlar gibi. Böyle işte bir kadına tecavüz, taciz, uyuşturucu yakalanmış arabalarında ya da ne bileyim bir magandalık, bir kavgaya karışmışlar filan ya da bir terör eylemine karışmışlar da o sırada enselenmişler gibi bir görüntü oluşturulacak. Tabii bir aşağılamaya dönük bir tavır var burada. Şimdi tabii biz bunu, şu görüntüyü bir öğrenci, bir sendikacı, bir akademisyen, bir gazeteci, bir sinemacı, bir tiyatrocu, bir hoca gözaltına alındığında da yanlış buluyoruz. Tabii ki iş adamı alındığında da yanlış bulacağız. Ama işin püf noktası şu. Ömer ve Orhan Beyler 2 gün önce Bir Tek Sen Sendikası'nın genel başkanı Mehmet Türkmen gözaltına alındığında da buna tepki gösterselerdi o zaman derdi ki ya bak vah vah şimdi de onların başına geldi. Tabii ki demokrasinin ayaklar altına alındığının görüntüsüdür bu görüntü. Tabii ki eleştireceğiz. Hiç kimse bu şartlarda adliyeye sorguya götürülmemelidir. Ama maalesef bunlar yapıldı. Sonra işte gece saatlerinde ifadeleri alındı. Hem Orhan Turan hem de Mehmet Ömer Arif Aras, yani tam adı öyleymiş Ömer Aras'ın, yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçundan yurt dışına çıkış yasağı şeklinde adli kontrol şartıyla serbest bırakıldılar. İfadelerinde ne demişler? Orhan Turan demiş ki yurt dışı ile ilgili yoğun ihracat yapmaktayım. Şirketim yalıtım sektöründedir. 80'e yakın ülkeye ihracat yapıyoruz. Yoğun yurt dışı seyahatlerim var. Yani Ticaret Bakanı'yla da yurt dışına gidip geliyoruz filan demiş. Mart, Nisan aylarında da Çin ve Amerika seyahatlerimiz var. Bu yurt dışı Yasağını vermeyin bana demiş. Ömer Aras da toplumun hassasiyetini dile getirmeye çalıştım demiş. O da Banka Yönetim Kurulu Başkanı olduğu için benim konuşmamın ana teması Türkiye ekonomisinin daha ileriye gitmesi için neler yapmamız gerektiği konusundaki bir metindir filan demiş. Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliği de şüphelilerin yaptıkları konuşma içeriği ve savunmalarında da belirttikleri üzere yalnızca basın aracılığıyla bilgi sahibi oldukları ve içeriğini bilmedikleri olaylara ilişkin yargıyı telkin ve yönlendirme ile gerçeğe aykırı dezenformasyon içerikli beyanlarda bulundukları aktarılmış filan. Yani hani biz sizin başınızı ağrıtacağız. Karar verdik. Hiç öyle lagaluga yapmayın. Alırız içeri, sorgularız. Bak ibret olsun. Bundan sonra da kimse sesini çıkarmasın. Bak bilmem kaç milyar dolarlık servete hükmeden insanların bile gözünün yaşına bakmayız diye bir destur çekmişler kendilerine ve sonuç olarak da serbest bırakmışlar. Bakalım bundan sonra ne olacak? Şimdi bu olayla ilgili olarak yapılan yorumlarda bir kere ben hani TÜSİAD'ın bu çıkışını nasıl değerlendirdiğimi, artık iktidara yani normalde düzenden, rejimden hiçbir rahatsızlığı olmadığı varsayılan kesimlerin bile artık hoşnutsuz olduğunu, efendim işte hani sermayedarlar kendi açılarından baktıklarında efendim ülkede hukuk, adalet filan ortada kalmadıysa teşebbüs hürriyeti de ortada kalmadı demektir. Dolayısıyla yabancı yatırımcı da gelmez. Biz para bulamayız, sermaye bulamayız, krediye erişimimiz zorlaşır yabancı finans kuruluşları nezdinde vesaire, böyle gerekçeleri olabilir. Ama ben esas olarak geçen haftadan beri ısrarla şunu söylüyordum. Özgürlükler, insan hakları, fikir ifade özgürlüğü dendiğinde emeğin hakkını almak üzere sendikal örgütlenme özgürlüğünü yok sayan, ondan zerre kadar bahsetmeyen ve işçiye, işçi sendikalarına ve özgürlükten yana olan her türlü kesime baskılar artarken seslerini çıkarmayan TÜSİAD'ın şimdi efendim teşebbüs hürriyetinin önünde bir takım engeller ya da krediye erişim önünde bir takım engeller, aman yabancı sermaye gelmez böyle yaparsanız gibi gerekçelerle çıkışını çok da samimi bulmadığımı, çok da geçerli bulmadığımı söylemiştim. Ama tabii bu toplumun bütün kesimlerine yaygın olan bu faşist uygulamaların, yani sopanın her kesime sallanmasının da kınanmamasını beraberinde getirmez. Şimdi sabahtan beri işte gazetelere de bakıyorum. Gazetelerin birinci sayfalarında haddinizi bileceksiniz başlığı tabii öne çıkartılmış Recep Bey'in o sopa sallamasının ve bir yandan da Bazı basın yayın organlarında bu şeyler kahramanlaştırılıyor. TÜSİAD şeyleri, liderleri. Efendim işte Orhan Bey Elazığ'ın çok yoksul bir köyünde yetişmiş de bir tipik halk çocuğuymuş da öteki de yine böyle işte bilmem hani konakta, köşkte, yalıda büyümüş insanlar değil bunlar. İçimizden birileri filan demeye getiriyorlar. Yani içimizden birilerinin çıkıp zengin olması, patron olması filan bir şeyi değiştiriyor mu? Netice itibarıyla bugün Türkiye'de iktidardaki rejim patronlardan yana bir rejim. İktidardaki rejim sermayeden yana bir rejim. Bu insanlar da sermayedar olmuşlar ya da patron olmuşlar ya da sermayenin çıkarlarını savunan bir kampta yer almışlar. Bu Elazığ'ın yoksul bir köyünden gelmiş olmasını, İstanbul'da yoksul koşullarda hep devlet okullarında okumuş olmasını bilmem nesini filan ne karıştırıyorsun bunları? Yani demek istiyorlar ki ya bunlar da bizlerden birisi. Hayır, bizlerden birisi değil. Doğduğunda, büyüdüğünde filan bizlerden birisiymiş ama onlardan birisi olmuş. Şimdi bu ayrımı da koymak lazım. Yani emekle sermayenin karşı karşı karşıya geldiğinde sınıf mücadelesi denilen şey başladığında ya da o mücadeleye girdiğinde nerede durduğun, nerede saf tuttuğun da önemlidir. Şimdi bugün kalkıp TÜSİAD dediğim gibi kendi açılardan farklı bir bağlamda sistemi eleştirirken efendim halk çocuğu olması filan meselelerini karıştırarak ortalığı bulandırmanın da alemi yok. Bir başka yorumda sabahtan beri yine ben de Twitter'da yazdım. Eyvah şimdi Mehmet Şimşek zor durumda kalmış. Niye zor durumda kalmış anam? Efendim işte yurt dışına gittiği zaman yabancı finans kuruluşlarının karşısında filan ya bak sizin ülkede de böyle şeyler yapıyorsunuz, baskıcı bir rejim <laughs> uyguluyorsunuz. İşte Londralı bankerler, tefeciler ya da uluslararası bankalar nezdinde mahcup duruma düşecekmiş. Canım benim. Yesinler mahcubiyetini. Öyle bir mahcubiyet filan da söz konusu değil. Mehmet Şimşek zaten 2023'ün Mayıs ayında yapılan seçimlerden sonra Türkiye'de daha önceki dönemde işte bu öteki bakanların ve Nasçı Recep Bey'in kalkıp da berbat ettiği ekonomiyi düzeltmeye, ayağa kaldırmaya yönelik bir acı reçete, kemer sıkma programını uygulatmak üzere gönderildi. Uygulayamadı. O açıdan başarısızlık tablosu var. O açıdan üzgün olabilir. Ama hani Türkiye'ye yatırımcı gelmeyecekmiş, evet sanki bundan sonra gelmeyecek. Türkiye'ye yatırımcı çok uzun zamandır gelmiyor. Türkiye'ye yatırımcı ancak ballı teşviklerle gelir. Ve nasıl ballı teşviklerle gelir biliyor musunuz? Dün bahsetmiştim kısaca. Onu da belki bir gün uzunca anlatırız. Bu mesela yabancı otomotiv üreticileri, elektrikli otomotiv üreticileri Çin'den, BYD bilmem ne neyse bir takım markalar gelmiş. Olağanüstü ballı teşvikler verilmiş. Sen yerli sanayiyi kalkındıracağız, yerli oto yaptık, TOG yaptık, MOG yaptık filan diye haykırırken, hani övünürken bir yandan öyle ballı teşviklerle getirip yerli sermayeyi şey yapıyorsun. Sonra da kalkıyorsun diyorsun ki Hem gelişmesinin önünde engel oluyorsun yerli sanayinin filan. Çünkü ballı teşvik veriyorsun yabancı sanayicilere. Hem de dün kalkmış TÜSİAD'çıları eleştiriyor. Ya çamaşır makinesi, buzdolabı yapmanın da ötesine geçemediniz filan diyor. Çünkü kolay para kazanılacak, kolay rant biriktirilecek ve ondan da bir rahatsızlık duymayacak bir kesimden bahsediyoruz. Ama sizi siyasi olarak eleştirmeye başladığı anda tukaka olan insanlar bunlar. Mehmet Şimşek de zor durumda filan kalmadı. Mehmet Şimşek zaten o durumda yani. Geldiği günden itibaren o durumda. Geldi aman kemerleri bir sık. Emekliyi, işçiyi, emekçiyi, herkesi bir ezelim de vergilerle iliğini, kemiğini sömürelim. Minnacık zamlar yapalım, açlığa mahkum edelim. Bunun sonucunda biz kazanalım, patron kesimi kazansın, rantiye kesimi kazansın diye bir program uyguluyordu. Ondan sonra kalkıp bir de rantiye kesimiyle sanki savaş halindeymişsiniz gibi bir görüntü uyandırmayın. Derdiniz rantla, mantla, sermayeyle, dolarla, euro ile filan değil. Derdiniz sizin yönetim biçiminizin eleştirilmesine tahammülsüzlük. Bu kadar net. Türkiye'de ağzını açan kim varsa, hoşnutsuzluk dillendiren kim varsa adliyeye çekiliyor. Kim olursan ol gel dönemi. Hani Mevlana gibi ne olursan ol, kim olursan ol diyor ya. Savcılar da öyle. Kim olursan ol gel. Her fani bu adliye koridorlarını ve savcılık sorgusunu bir gün tadacaktır meselesi. Şimdi bir yandan tabii şunları da unutmuyoruz. Evet, sıranın kuyruğun en sonunda Ömer Bey ile Orhan Bey vardı ama geçtiğimiz günlerde işte hatırlayın bir sendikacı Mehmet Türkmen, efendim gazeteciler, Ekrem İmamoğlu, bir oyuncu menajeri Ayşe Barım, tarihçi yazar Çiğdem Bayraktar Ör, herkes sırada maşallah savcılıkta sorguya alınmak ya da mahkemelerde ifade vermek amacıyla. Suat Toktaş hala içeride, Çiğdem Bayraktar hala içeride, efendim Ayşe Barım hala içeride, Mehmet Türkmen hala içeride. Pek çok zulüm baskı, evet, Ümit Özdağ hala içeride. Siyasi parti genel başkanları içeride. Geçen gün yine toplu bir tutuklama dalgası, gözaltı dalgası yaptılar. Ercüment Akdeniz filan pek çok arkadaş, meslektaş filan içeride. HDK'cıları yine böyle kafileler halinde.